Acısız, isteğe göre veriyoruz bunları da. İçinde çökeleği, baharatı, hepsi kendi imalatımız. Köy biberi, köy çökeleği.
En çok hangisine rağbet oluyor?
En çok herkes kendi damak tadı ne isterse, bazıları ıspanak çok seviyor, ıspanak gidiyor. Katıklı ekmek de çok gidiyor. Acısız, isteğe göre veriyoruz bunları da. İçinde çökeleği, baharatı, hepsi kendi imalatımız. Köy biberi, köy çökeleği.
En çok hangisine rağbet oluyor?
En çok herkes kendi damak tadı ne isterse, bazıları ıspanak çok seviyor, ıspanak gidiyor. Katıklı ekmek de çok gidiyor.